Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalım videoma hoş geldiniz. Ben Yeni.
Bugün ne yapıyoruz? Bugün ne
Yaptığımızı ben de şaka yapıyorum. Kapı çalıyor. Arkadaşlar bu benim ya üf. Bu benim arkadaşlar ilk sesli videom. O yüzden birazcık heyecanlıyım açıkçası. Birazcık şey arkadaşlar kusura bakmayın. Ben birazcık daha Türkçeyi çözemedim. Türkçeyi sökemedim. O yüzden birazcık konuşamıyorum. Ama Türk'üm. Evet. Bugün ne yapacağız? Bugün ilk sesli videom ama neden böyle konuşamadığımı ben de biliyorum.
Ben de biliyorum demek.
İlk sesli videom olduğu için daha fazla konuşamayacağım. Normalde de konuşamıyorum. Bugün ne yapıyoruz? Bugün
Hani o yeni gelen, bu güncellemede gelen balık şapkası var ya. Bugün onu alacağız. Nasıl alacağımızı göstereceğim. Ben de hiç denemedim çünkü almadım daha. Nasıl alınacağını göstereceğim. Ben de yeni alacağım ve şu balıklar var ya hani oltayla tutulan. Şimdi ben onları...
Bunlardan niye bir tane var bilmiyorum. Ben 10 tane falan toplamıştım bunlardan. Ama gitmiş, sıfırlanmış. Neden bilmiyorum. Of, ağlayacağım. Niye ağlayayım? İşte bunlardan 99 tane toplamaya çalışacağız. Neden bilmiyorum. Böyle bir şey yaptım. Bu arada arkadaşlar benim kelimelerim ve kelime mi? Cümlelerim bazen yarıda kalıyor konuşamadığım için.
Ve telefonumun şeyinde şöyle ses geliyor ya. Telefonun yanında ne deniyordu unuttum. Neyse charm, evet charm olduğu için birazcık ses garip geliyor.
İlk şeyi mi alsak? Evet, ilk onu alalım. İlk onu alalım. İlk şapkayı alalım.
Telefonumun yanında charm olduğu için ses birazcık değişik geliyor. O yüzden kusura bakmayın. Bazen charm'ın sesi çıkıyor. Kelimelerim sürekli, kelime mi? Cümlelerim sürekli yarıda kalıyor. Türkçe hocam işten ayrıldı.
Evet. Özür dilerim Türkçe. <laughs> Türkçeci işten ayrıldı.
Betül hocam.
Oha, 999 nasıl yaptın? Bence bug'la yapmış. Neyse. Nereye gidiyorduk? Ben hiç hatırlamıyorum bu arada.
Buradan mı gidiyorduk? Burası neresi? Wow, bir yere geldim. Dışarı mı çıkıyorum acaba? Neresi burası? Hiçbir fikrim yok biliyor musunuz? Kardeşimi çağırmam lazım çünkü kardeşim yapabilir. Elif! Gel buraya!
Evet, dışarı çıkıyoruz. Buraya gel!
Benim kardeşimi darlama şekli. Şu pet yumurtası. Ah. Buraya gel! Bunu koyayım da. Buraya gel! Bu şeyi nasıl alıyorduk? Gel. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Neyi nasıl alınıyor?
Balık şapkası gel göster bana.
Onu ölünce alınıyor. Onu öldürünce.
İşte gel yardım et. Nereden gidiyorduk? Otur şuraya.
Hatırlamıyor musun?
Hatırlamıyorum çünkü bakmadım.
Evet şimdi ne tarafa gidiyoruz? Sen de gel yanıma. Yanıma gel. Ben evimi yapıyordum bak. Yaparsın. Hadi çık. Çık dışarı. Tamam ya. Hemen buraya gel. Burada Zayla buralarda bir yerlerde aşağıda değil mi Zayla? Hı hı. Ben Zayla'yı bulduk biz Elif'le. Yani kardeşim. Buraya mı gidiyoruz? Hayır gel. <laughs> Serverıma gel. Online'ım galiba. Tamam, hemen geleyim. Deniz kızı şeyini giyeceğim. Kuyrukunu. Kaç yıl oldu? 3 yıl oldu hala bulmaya çalışıyorum arkadaşlarını. 3 yıl oldu hala bulmaya.
4 yıl oldu. 4 yıldır PKXD oynuyoruz.
Evet. 4 yıl oldu.
4 yıldır bir arkadaş şeyini bulamadı. Yani her seferinde diyorum ki bul artık şunu, yanıma gel diyorum. Bir arkadaş şeyini bulamadı. Nerede?
Şimdi buradan gidiyoruz, tamam mı?
Elif bir şey diyeceğim.
Hı.
Sana bir şey soracağım. Ben normalde Türkçe konuşabiliyor muyum? Yani doğru bir şekilde. Doğru bir şekilde cümle kurabiliyor muyum?
Bazen birazcık saçmalıyorsun.
Evet. Videonun en başında şey dedim. Bakın Zayla burada. Aa, ben seni göremiyorum. Buradasın. Videonun en başında şey dedim. Benim cümlelerim bazen yarıda kesiliyor. Konuşamıyorum. Bak şimdi buraya gidiyorsun. Hatta şey dedim. Türkçeyi sökemedim ben hala değil mi? Evet. Açsana. Ailede tek Türkçe bilmeyen benim. Açsana. Bana şey sınıfta şey diyorlar. Video açık.
Bana sınıfta şey diyorlar.
Gel buraya.
Türkçeyi sök gel artık diyorlar.
Buraya gel. Buraya gel.
Nerede? Ha burada. Kardeşim olmasa ben. <laughs> Ay Allahu Ekber. Nereye, nasıl çıkıyoruz? Yukarı.
Acaba nasıl çıkıyoruz?
Allah Allah. Ya ben bu kuyrukla hareket edemiyorum. Nefret ediyorum bu kuyrukla. Nasıl çıkıyoruz? Buradan mı?
Evet. Ha.
Ya
Hayır.
sen beni niye kandırıyorsun?
Ya ben nasıl mısın? Mal mısın? Gel buraya. Ya mal kaç.
Ya nereden geliniyor?
Ya.
Yüzmem mi gerekiyor?
Evet. Git. Şuraya. Bak şuraya git.
Hı. Türkçem yine yetmedi.
Gel şuraya ya.
Neredesin?
Acaba neredeyim?
Elif sence bu cümlede. Elif sence bu videoda kaç kere düzgün Türkçe kelime. Düzgün Türkçe cümle kurabilirim sence?
1, 1, 2.
1-2 mi?
Hı hı.
Bence de. <laughs> Ben de öyle düşünmüştüm. Nereden çıkılıyor?
Acaba nereden çıkılıyor? Allah Allah.
Bilmiyorum ki. Nereden çıkılması gerek?
Hiçbir yerden, yani bir yerden çıkılması gerek. Karaya gideceksin.
Karaya mı gideceğim? Aa düştüm. <laughs>
Düşünce ölürüz ya.
Bir yukarı çıkamadım.
Bir de arkadaşlar bu şöyle geliyor.
Selam.
100 altın falan gelebiliyor.
Bu kılıç sandığın içinden kılık.
Şansa. Şansa gelebiliyor arkadaşlar.
Sandığın içinden kılık çıktı.
Bir de bu arada şansa geliyor. Böyle illa gelecek diye bir şey yok.
Ben içine girdim, kesemiyorum.
Pötürcük gibi bir şey bu.
Pötürcük de şansa gelmiyordu ki bana ilk kralda ilke çıktı bana.
Pötürcük de şansa geliyordu. Bazıları kralda, bazıları şey normal pötürcükte geldi.
İlke çıktı. Bana kralda çıktı. İlk kestiğimde çıktı.
Bana pötürcükte çıktı.
Ya neredesin?
Bana kralda çıkmadı.
Ha buradasın. Bordasın. Ha bordasın. Selam canım.
SLM.
Tipini
Sevdiğim. Bu benim üçüncü deneyişim bu arada.
Bu benim birinci deneyişim. <laughs> Çıkar diye denemedim. Size video çekmek için.
Üçüncü deneyişimde çıkmadı. Yani ikinci deneyişimde çıkmadı.
Yas!
Birinci deneyişimde çıkmadı.
Yas mı?
Şu anda çıkabilir belki. Belki.
I am the rich man.
Bence de. Lan bunu vuramıyorum.
Lan deme ya.
Vuramıyorum.
Ben de vuramıyorum.
Ah burada.
Çünkü bana yakın bile değil.
Kesin gelecek.
Of.
Kesin gelecek, bir şey oldu. Bir şey oldu.
Kaçıncı kez düştün? Sen kaç kere düştün?
Bu üçüncü.
Ben 4 sanırım. Saymayı da bilmiyorum arkadaşlar. Ben ilkokul 1'de kaldım.
Yani oku tekrar oku.
ben Türkçe derslerinde uyuduğum için muhtemelen. <laughs> Neden?
Hatırlıyor musun?
Elif <gasps> bir dakika.
Bilge. Yusuf'un E'si.
Yusuf'un E'si, evet. Elif, ben çözdüm neden Türkçe konuşamadığımı.
Hı. Neden?
Türkçe derslerinde uyuyorum.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Gerçekten mi uyuyorsun?
Geçen hoca bize
Bize çarşamba ve perşembeleri kitap okutuyor sürekli. Ben her kitap okuma dersinde uyuyorum kitap okurken. Normalde de uyuyorum.
Ben sana kızıyor muyum?
Yok, görmüyor. Aa, gitti.
Bazı insanlar o kitap okuyunca uykusu geliyor.
Hayır, ben normalde de uykum geliyor bana. Benim.
Ya vurabilirim. Yani vur artık ya.
Ya ben düşüyorum.
Vuramıyorum.
Ben de düşemiyorum.
Ah!
Ah. Bas. Bak, çok güzel bir şey çıktı. Ya bu ölmüyor, ölmüyor.
Ya bu ne ya?
Pötürcük kralı bile daha...
Ya bana artık gelmeyecek.
Evet, 56. düşüşümdeyim.
Aa, bana artık gelmeyecek.
Niye gelmesin?
Bir de gelmeyince böyle beklemek zorundasın ya da başka bir server'a girmek zorundasın.
Ben balık tutacağım.
Hoşça kal o zaman, elveda Elif.
Ben balık tutacağım.
Elveda Elif.
Ben balık tutacağım.
Gelene kadar mı? Ya bana da yanıma yaklaşmıyor bile. Ya Elif yardım et. Sesini kısar mısın biraz? Çok fazla ses. Ya düzgün çıkamıyorum bile. <laughs>
Bence sana gelecek.
Bence bana gelemeyecek çünkü daha kesemedim bile bir tanesini. 10 dakika olmuş, 10 dakikadır uğraşıyorum.
Bence videoyu durdur.
Please help me. Arkadaşlar benim İngilizcem bile Türkçemden daha iyi.
Ya bu balık ne biçim ya?
Ama İngilizce konuşmak istemiyorum. Ne biçim ya? Ama İngilizce konuşmak istemiyorum.
Tutamıyorum, bu ne?
Çünkü İngilizce konuşmak hoşuma gitmiyor.
Bir de yoruma yazın kim aldı.
Bence herkes aldı, bir biz kaldık.
<laughs> Evet.
Bir de şuradaki yandaki kız var.
Bir de Özgüş TV.
Neden? Bilmem. Neden? Birisi almış. Bakayım. O tipe bak. Nasıl göstersene, ben görmedim hiç bu arada. Birinin kafasında hiç görmedim. İlk defa bir dakikadan uzun bir süre düşmedim. Bir dakikadan uzun mu? 50 dakika, 50 saniye ya da 30 saniye falan.
Ya artık yeşile döndü. Yeşile dönmüştü. Neden anlamıyorum? Yeşile dönmüştü az önce.
Bazen şey oluyor.
Yeşile dönmüştü az önce.
Kararıyor böyle çok fazla tutamayınca.
Yeşile dönmüştü. Yeşile dönmüştü. Yeşile döndü.
Kendi rekorumu geçtim.
Niye yeşil oldu hala anlamıyorum.
Biraz tam yeşil olması gerekiyor.
İşte tam yeşil olmuştu.
Bu arada tam şey yapmayınca kırmızılaşıyor.
Ne yapayım?
Biraz bekleyince, dokunmayınca.
Evet de bu ne biçim balık?
Asıl bu ne biçim balık? Ah düzleşti kağıt.
Pirana geldi.
Kağıt oldu. Kutu yok.
Kutu nerede?
Aa.
Başka bir server'e gidiyoruz.
Allah belamı vermeye.
Başka bir server'e gidiyoruz. Bay bay.
Arkadaşlar ben bunu alamayacağım. Siz böyle uğraşın arkadaşlar. Ben almayacağım.
Başka bir server'e gidiyoruz.
Küstüm ben.
Başka bir server'e gidiyoruz.
Çıkıyorum buradan. Küstüm.
Ya deneyelim, başka bir server'e gidelim.
Buradan küstüm.
Ben başka bir server'e gideceğim.
Ben gitmeyeceğim.
Ben gideceğim. Ay bu ne?
Duolingo ağlıyor. Ben ne yapacağım biliyor musun? Ne yapacağım biliyor musun?
Ne?
Bilmiyorsun değil mi? Ben balık tutacağım.
Bu ne? Bunun neden? Bunlar ne? Ha, öyle yapıştır mahvet.
Telefonumun arkasındaki stickerlar.
Sky seni var ya.
Sky'ın arkadaşlar Sky'ın Sky Sky, Glitch ve Flicker'ın kavgasını izleyen var mı?
Ya bana bir işler çeviriyormuş gibi geldi ama çevirmiyordu. Hayır, sadece Sky'la Glitch. Sadece Sky'la Glitch'in kavgası arkadaşlar.
Evet. İzleyen var mı? İzleyince de 6'da uyanmış.
Glitch, Glitch.
Al.
Sabah 6 mı?
Evet, sabah 6.
Sabah.
Sabah. Sabah 6.
Ben akşam 6 zannediyorum. Allah belanı vermesin.
Sabah 6'da uyanan ne bileyim. Bir de Brezilya'da yaşayan kişi o bir 12'de falan görebilir yani 12.
Ben akşam 6'yı bekliyorum. Brezilya. Brezilya.
12'de olan yani
12'de olan yani. Üf, kardeşim daha kötü <laughs> Türkçesi. Onu fark ettim. Ya ben nereye gidiyorum?
biz neden Türkler
Ah.
biz neden
Aa, bitmiş. Balik tutacağım.
konuşamıyorum.
Balik tutacağım. Balik.
Konuşamıyorum.
Bozuldu. Balik tutacağım.
Konuşamıyorum.
Balik.
Biz neden Türkler Türkçe konuşamıyoruz?
Ay ne oluyor? Hayır. Biz sadece ailecek Türkçe bilmiyoruz.
Neden? Biz Türk'üz.
Yani herhalde ailedeki en kötü Türkçesi olan benim. Muhtemelen.
İkincisi benim.
İkincisi sen olmayabilirsin. Senin Türkçen benimkinden iyi.
Anneannem
Anneanne. Aa, evet. Anneannem çok güzel Türkçe. <laughs>
bize Ayşe diyor.
Ayşe. <laughs> Anneannem çok güzel. Anneannem sülaleyi sayıyor. Bir şey ismimizi söyleyemiyor. Değil mi?
Evet.
Sülaleyi sayıyor. İsmimiz yok.
Şey, Roblox'u söyledi.
Maşallah. Maşallah değil. Şey diyor. Toka Boka'yı söyle diyoruz. Boklu toka diyor.
Roblox'a ne diyordu? Roblox mu? Ne diyordu?
Yok. Roblox diyemiyor. Ama şey diyor. Boklu toka diyor. Evet. Fazla Türkçe biliyor. Ben şu anda ne yapıyorum? Arkadaşlar şu anda ne yapmamız gerekiyor? Balık tutmamız gerekiyor. Balık tutalım gidip.
Bu böyle sohbet videosu gibi bir şey oldu.
Evet.
Saçmalıklar videosu.
Ben hiç kimse alamadı bu balık şapkasını. Bir kişi de gördüm.
Tabii canım alamadım. Bir kişi de gördüm. Çok havalı konuşuyorsun abla. Lütfen Türkçeni bana ver.
Yok. Bir kişi de gördüm. Bir ikisini de gördüm. Onlar da yani Türk değil.
Nereden biliyorsun ya?
Çünkü adları çok belli.
E tamam benim adım da Yeni. Sadece Türkler mi?
Senin adın Yeni, evet.
Benim adım Yeni. Eski.
Evet, Yeni.
Kuzenim bana şey diyor. Yeni eski diyor.
Senin adının zıt anlamlısı eski. Sana eski diyeceğim.
Evet. Zıt anlamlısı. Arkadaşlar benim ismimin zıt anlamlısı eski. İsimlerin zıt anlamlısı oluyor mu ben de bilmiyorum. Mesela Ak. Ak diye isim var mı?
Ablamın adı işte Ay.
Ay mı?
Ay, bir tane Ay. Bir tane Ay. Yani bir tane Ay.
Yeni Ay.
Hayır. Şevval. Şevval evet.
Ha. Ha evet. Ramazan. Ramazan.
Evet.
Ramazan.
Evet ya, Ramazan.
<laughs> Ramazan.
Bunu sohbete dönüştürdük.
Ben işimi yapıyorum.
Ay bu ne? Ay kanka dönüştü. Ay bu ne?
Evet.
Çarpılıyor.
Bende de çarpıldı işte. Sonra dedim sürpriz kutu çıkmadı.
Bana çıkmadı.
Sürpriz yumurta yok.
Ya bu ne ya?
Ya bıktım buna be.
Bu ne?
Sürpriz yumurta çıkmıyor.
Evet.
Ay ne oldu?
Çok kötü.
Arkadaşlar ben çok güzel bir balıkçıyım. Balık tutmaya bayılırım.
Arkadaşlar biz başka bir gün alırız değil mi? Başka bir gün alırız.
Ya ben uğraşmayacağım.
Ne almayacak mısın?
Arkadaşlar ben normalde koleksiyon için kıyafet alan biriyim. Değil mi?
Evet.
Evet, koleksiyon için kıyafet alıyorum sadece. Ve o renkli şeyi alamadım. Renkli ayakkabı var ya, gökkuşağı ayakkabısı.
Evet.
Gökkuşağı. Gökkuşaklı ayakkabı.
Evet, ben aldım. Ben sana dedim alalım dedim. Sen no dedim. Hayır.
Sonra alırım dedim de unuttum. İşte tek koleksiyon o değil. Oh. Tek koleksiyon o. <laughs> Tek koleksiyon yapamadığım şey o muhtemelen.
Ben böyle göstereceğim aldığımı.
Böyle ben her güncellemeden bir şey kalsın istiyorum.
Ben göstereceğim aldıklarımı şimdi. Ben takayım. Bir de en özelleri buraya geliyor.
Ben şapka.
En başa geliyor.
Bilmiyorum. Şapka çıkmadı. Bence en yeni aldıklarını oraya geliyor.
En yeni bunu almadım.
En yeni onu aldım. Onu aldım. Evet, en yeni o çıktı ya.
Başka bir şey almadım.
Oh my God. Love is so fun.
Bunları aldım sadece.
You do it, you do it, boy.
Ben bunları aldım sadece. Bakın. Ben sadece bedava bunları aldım. Bir de bir tane daha patatecik şey var şakası.
I love you, I love you, I love you, I love dangerously.
Bak uçabiliyorum.
Bir de biz tabletten oynuyoruz. Bilgisayardan değil.
Onun farkındayız zaten.
Bazıları ben uçtuğum için Zannedebilir.
Ayrıca ben telefonumdan oynuyorum. Çünkü tabletimde yer yok. Tabletim o kadar eski ki 3 yıllık herhalde, değil mi?
Benimki 2 yıldır.
1 yıl. Geçen yıl aldık.
Hayır, 2023'te aldık.
2023 geçen? Ha, 2000. 2023'te. <laughs> Ya bu çocuk yılları böyle şey yapmayı çok seviyor. Yani geçen yıl demektense 2024 diyor. Ve hepsi de yanlış çıkıyor. Kafadan atıyor.
Yok, kafadan atmıyorum.
Evet, kafadan atıyor.
Kafadan atmıyorum.
Sesini kısar mısın?
Serisi sıfır. Ben de serimin sıfır olduğunu göstereceğim.
<laughs> Elif dün oyuna girmemiş. Ve serisi gitti. Ben asla öyle bir şey yapmam. Ben serileri çok severim. Derken Duolingo. <laughs> Ben böyle oynadığım oyunlardaki seri yapmayı çok severim.
O sırada burası.
Sen şeyi aldın mı?
Neyi?
Mavi zırhı. Ha, kaç tane mavi zırh var?
Ha. Arkadaşlar PKXD Runner'da mavi zırh geliyor. Bedava.
Ciddi misin? Bazen
Aa arkadaşlar onu da gösterebiliriz bir videoda.
Evet.
Gidin PKXD Runner'ı işte yükleyin. Orada bir tane giriş yapmanız gerekiyor.
Kapağını göstersene.
Buraya bir yere koyarım arkadaşlar.
Evet.
İşte orada hediye kısmı var. Bir yere koyarım yine.
Evet. 10.000 yapınca 10.000 yapınca Evet,
Ona tıklıyorsunuz. Ne geliyor? Gözlük geliyor. Gözlük ve kulaklık geliyor.
Evet, bir de
Gösteririz şimdi zırhı.
Evet. Dur göstereyim.
Şu şeyde alayım.
Ama eldiveni alamadım.
Sen gösteremezsin zaten.
Eldiveni alamadım. Ama alacağım.
Ben eldiveni de aldım. Şeyde ayakkabıyı da aldım.
Ben gösterebilirim.
Her şeyi aldım. Sadece çantayla şey kaldı.
Ben gösterebilirim.
Araba kaldı.
Tamam, ben aldıklarımı göstereceğim.
Sadece çantayla araba kaldı. Onu da yapmayacağım. Onu da alırsam bütün kombini şeyi tamamlıyorum. Ama zırhlar kısmında gösteriyor. Bu.
Arkadaşlar bu güncelleme çok güzel.
Lan, he. Ya ben hiç beğenmedim.
Acayip güzel.
Çünkü sabahı birazcık değişik. Ve sabaha gündüze sabitleme diye bir kısım var ama gündüze sabitlenmiyor.
Evet.
Sabahı hiç sevmedim. Gündüzü. Aa mesaj. Korkuyorum. Korkuyorum abi. Ne? Aa, evet.
Uyuma. Uyuma, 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 uyuma.
Sesi sef.
Bir şey diyeceğim.
Sef.
Tavşana ne olmuş?
Neye?
Tavşana.
Tavşanı evrimleştirmişler. Bu tavşanı her güncellemede bir şey oluyor.
Evet. Bakacağım içine.
En son öldürecekler diye çok <laughs> Bu arada arkadaşlar ben bunlardan aldım.
İçine bakacağım. İçi şaşkın.
İçi şaşkın mı?
Bak şaşırıyor.
Aa, ne oluyor? Ben arkadaşlar şey aldım. Bu şey yumurtalardan aldım. Ama ne çıktı dersiniz? Ha. Göstereyim mi?
Yani bayıldım. Arkadaşlar ya of, çok güzel kesinlikle. Şüpheli. Şimdi kaç tane balık tuttuk onu göstereyim. Bakayım kaç tane tutmuşum. Bir 5 tane falan. 4, 3, 6, 7. 3, 6, 7. 3, 6, 7 evet. 7 tane balık tuttum. Bence bu bana yeterli. Bu arada arkadaşlar eğer 8 günde... Bu arada arkadaşlar bir günde şeye geldik. Bir günde şu kıyafete... <gasps> Kıyafete bakmayı unuttum. Ben aldım ama kıyafete bakmadım. Dur kıyafete bakalım.
2, 4, 6, 8.
Birds of a feather, we just together.
Bunu alabileceksin. Bunu alamayacaksın. Bunu alamayacaksın.
Eve alamayacağım muhtemelen. Ama arkadaşlar kıyafet bende yok.
Ya ben bunu da istiyorum. Bunu çok istiyorum.
Birds of a feather, we stick together, I know.
Ama bana da yapar mısın? Arkadaşlarıma sor lütfen. Bir de ben bir şey yapınca bunlar otomatik geliyor bu arada.
I know you want.
Bana da gelecek.
Sus, konser veriyorum.
Bana da gelecek. Bana da gelecek. Ya ben bu üstü çok istiyorum.
Sesini kısar mısın?
Ben bu üstü çok istiyorum.
Cross my heart, hope to die.
Çok güzel. Bir şey Özgüç TV bakacağım.
Ay şaşırdım bir anda. <laughs> Özgüç TV zannettim.
2 gün önce neden?
Oh my, oh my God, you got the choice. So even 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bu kim?
You make me feel like 11.
Admin 2 gün önce oynamış. Şüpheli.
Admin oynuyor mu? Ne yapıyor? Admin
Ben 2 gün önce admin'e bakmıştım ve 0 gün önce aktif.
Admin sürekli oyun oynuyor. Admin sürekli oyun oynuyor. İşte Türkçemin bozuk olmasının sebebi bu. Yağmur girmemiş.
O yağmur değil bu arada.
Türkçe. Ona hediye verdim.
O yağmur değil.
Yağmur hangisi?
Yağmur değil o.
Birds of a feather, we just stick together, I know.
Vadilyon kim?
I love you.
Ha sensin.
Bunların hepsi benim hesabım. Niye silmedim? Birds of a feather, we birds of a feather, we you stick together, I know.
Bunlar silme, bunlar çok eski. Bu da, bu da, bu da, bu da, bu da, bu da, bu da. Bunlar boş ver kalsın.
I know you want it, feeling my time.
Sen teyzin yani. Belki elmas gelir diye bunu yapıyorum.
Arkadaşlar boş boş böyle konuşacağımıza videoyu bence bitirelim. Gel buraya. Neredesin lan?
Neden şarkı söyledin?
I know you want it.
Balık şapkasını alamadık. <laughs>
Tembele tembele.
Ben
Down, down, down. Neden böyle gözüküyor? Ben de böyle gözüküyor? Benim sabah oldu. Aa, abla. Boş ver, elmasım yok artık. La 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 la, çok mutluyum biliyor musun? Bak, hepimiz serimizi gösterelim mi? Ay niye hoşçakalın dedim. Serimizi gösterelim mi? Gel.
A, pirana çıktı. Seni yiyecekmiş.
Sana benziyor.
Seni yiyecekmiş pirana.
Sana benziyor.
Ben seni yiyeceğim.
Konuşma.
Ben seni yiyeceğim.
Tam sus, bir videoyu kapatamadım. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı ve videoma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bye.
Bay bay.